Maşa ile Koca Ayı. Çoğu çocuğun hayranlıkla izlediği Maşa ile Koca Ayı'nın hikayesini biliyor musunuz? Bu çizgi filmin aslında çok travmatik bir hikayesi var. Maşa adındaki küçük bir kız yirmi bir yıl önce öldü. Sirkleri çok seven bu kızı ailesi sürekli sirke götürür, eğlendirirdi. Fakat bir gün Maşa gösterinin ortasında kayboldu ve o gün onun için son sirk gösterisiydi. Çünkü Maşa ayı tarafından saldırıya uğraması sonucu ölü bulundu. Ailesi onu ihmal ettiği için çok üzgündü ve bu olay bir çizgi film haline geldi. Çizgi filmde de dikkat ederseniz en başta bir sirk gösterisi oluyor. Ve Maşa'nın en yakın arkadaşları hayvanlar. Bu hayvanlar Maşa'ya en yakın kişileri temsil ediyor. Peki çizgi filmde Maşa'nın ailesi nerede? Aslında Maşa'nın ailesi vicdan azabından öldü.